Herkese merhabalar. Bugün Sosyal Bilgiler altıncı sınıf Tarihe Yolculuk yani ikinci ünitenin birinci kısmını hep birlikte işleyeceğiz. Konuya öncelikle Türklerin ana yurdu olan Orta Asya'dan başlayalım. Türklerin ana yurdu Orta Asya'dır. Orta Asya'nın kuzeyinde Altay Dağları, güneyinde Himalaya Dağları, batısında Hazar Denizi, doğusunda da Kingan Dağları bulunur. Türklerin tarih sahnesine ilk çıktığı yer yani bizim ana vatanımız Orta Asya olarak kabul edilir. Haritada yeşil renkle gösterilen bölge. Öncelikle Orta Asya'da yaşayan Türklerin yaşam tarzlarını, kültürlerini ve yönetim şekilleriyle ilgili belli başlı bilgilerden başlayalım. Orta Asya'da yaşayan Türk devletlerinde hükümdarlara Han, Hakan ya da Kağan unvanı verilirdi. Orta Asya'da yaşayan İslamiyet öncesi Türk devletlerinde hükümdarın eşine Hatun adı verilirdi. Hatun'un da devlet yönetiminde söz hakkı vardı. Bu da bize Türklerin kadınlara önem verdiğinin göstergesidir. Orta Asya'da yaşayan Türk devletlerinde devlet meselelerinin görüşülüp karara bağlandığı meclise kurultay ya da toy denirdi. Kurultaya Hakan'ın yanı sıra Hatun ve boy beyleri katılırdı. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde dini inanış gök tanrı inancıydı. Yeri ve göğü yaratan bir tanrının olduğuna inanılırdı. Hunlar ve özellikle Göktürklerde yaygın olan bu inanç Uygurlarla birlikte yerini Maniheizm dinine bırakmıştır. Eski Türklerde cenaze törenlerine Yu adı verilirdi. Sagu cenaze törenlerinde ağıtlar şeklinde söylenen türkülerdi. Sav ise dönemin özlü sözleri diyebileceğimiz atasözleridir. Orta Asya'da Türkler konar göçer yani göçebe bir hayat sürerlerdi. Yazın ve kışın farklı yerlere çadırlarla birlikte giderler ve oraya yerleşirlerdi. Bunun nedeni iklim şartlarının sert olması ve sürekli iklime göre hareket etme gereğidir. Göçebe hayat Türklerin birçok özelliğini etkilemiştir. Göçebe bir yaşam süren Türkler daha çok hayvancılıkla ilgilenmişlerdir. Çünkü tarım yapıp belli bir yerde bekleme olanakları yoktur. Sürekli göçtükleri için hayvanları da yanlarında götürmüşlerdir. O yüzden diyebiliriz ki Türklerin temel geçim kaynağı hayvancılıktır. Orta Asya Türk devletlerinde Doğu ve Batı olmak üzere devlet ikiye ayrılmıştır. Doğu'yu yöneten kişi asıl hükümdardır. Yani Han, Hakan ya da Kağan unvanı alır. Batı'yı yöneten kişi ise Hakan'ın kardeşidir ve Yabgu unvanını alır. Gök Tanrı inancına göre Doğu her zaman daha kutsal kabul edilir. O yüzden Doğu'yu yöneten daha etkin bir role sahiptir. İşte bu sisteme biz ikili teşkilat diyoruz. Ve geldik kut anlayışına. Kut anlayışı gök tanrı inancıyla bağlantılı bir anlayıştır. Kut anlayışına göre hükümdara yani Hakan'a yönetme yetkisi gök tanrı tarafından verilmiştir ve yalnızca onun soyuyla devam ettirilebilir. Kısaca söylemek gerekirse hükümdara yönetme yetkisinin gök tanrı tarafından verilmesine kut anlayışı diyoruz. Şimdi de gelelim Orta Asya'da kurulan Türk devletlerine. Yeşil ile gördüğümüz bölge Asya Hun Devleti'nin sınırlarıdır ve Orta Asya'da kurulmuş olan tarihteki ilk teşkilatlı Türk devletidir. Az önce de söylediğim gibi Orta Asya'da kurulan ilk Türk devleti Asya Hun Devleti'dir. Devletin başkenti Ötüken'dir. Oğuz Kağan Destanı'nı Asya Hun Devleti yazmıştır. Bunda şöyle bir hatırlatma yapıyorum. Oğuz Kağan Destanı üç kelime, Asya Hun Devleti üç kelime. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Çinliler tarihi Çin Seddi'ni Hun akınlarını engellemek için inşa etmişlerdir. Asya Hun Devleti'nin zamanına ait Pazırık halısını görüyoruz. Bu halı tarihteki ilk halı örneklerinden biri olması esasıyla önemli bir yere sahiptir. Yine Asya Hun Devleti zamanında yaşanan önemli bir gelişme kavimler göçüdür. Kavimler göçü Orta Asya'dan hareket eden Türk boylarının Avrupa'ya doğru ilerlemesiyle başlamıştır. Doğu Avrupa'da bulunan Avrupalı kavimler Asya'dan gelen Türklerin önünde kalmış ve Batı Avrupa'ya doğru sürüklenmiştir. Tarihte bu olaya kavimler göçü denir. Kavimler göçü o kadar önemli bir olaydır ki ilk çağın bitişi orta çağın başlangıcı olarak kabul edilir. Kısaca tekrar etmek gerekirse Türklerin sürüklemesi sonucu Doğu Avrupa'daki Avrupalı kavimlerin Batı Avrupa'ya doğru sürüklenmesi olayına kavimler göçü diyoruz. İkinci bahsedeceğimiz devlet Göktürk Devleti. Göktürk Devleti'nin sınırları görüldüğü üzere Hunlardan daha geniştir ve adından da anlaşılacağı gibi tarihte Türk adını kullanan ilk devlettir. Göktürklerin özelliklerine bakacak olursak tekrar edelim. Tarihte ilk kez Türk adını devlet adında kullanmışlar. Başkentleri Ötüken, kurucuları Buminhan, devlet yönetiminde de ikili teşkilatı benimsemişlerdir. Bir diğer devletimiz ise ikinci Göktürk Devleti yani diğer adıyla Kutluk Devleti'dir. Kutluk Devleti'nin tarihteki en önemli özelliği Türklere ait ilk yazılı belgeleri tarih sahnesine bırakmış olmalarıdır. Bu kitabelerin adı Orhon kitabeleridir. Bir diğer adıyla Göktürk yazıtlarıdır. Bugünkü işleyeceğimiz son devlet Uygur Devleti.
Uygur Devleti'nin şimdiye kadar işlediğimiz devletlerden ayıran iki temel özelliği var. Şimdi Uygurlarla ilgili özelliklere bakalım. Uygurlar ilk defa din değiştiren Türk devletidir. Gök Tanrı inancını bırakıp Maniheizm inancına geçmişlerdir. Bu din değişikliği kültürlerinde de çok büyük değişikliklere neden olmuştur. Maniheizm dininde et yemenin yasak olmasıyla birlikte savaşçı özelliklerini kaybetmişlerdir. Yine Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Bu durum hayvancılığın yanında tarım yapmalarına da imkan sağlamıştır. Yerleşik hayata geçtikleri için birçok mimari eser ortaya koyabilmişlerdir. Yerleşik hayata geçtikleri için Kutluk Bilge Kül Kağan Türklerin şehir kuran ilk hükümdarıdır. Yine ilk Türk şehri Ordubalık yani Karabalasagun'dur. Evet, böylelikle ikinci ünitenin birinci kısmını bitirmiş olduk. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da mutlu olurum.